Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için tarot açılım yapıyorum. Bugün açılım arkadaşlar çok güzel bir açılım olacak. 12 astrolojik ev. Bu çok kapsamlı, çok detaylı bir açılım arkadaşlar. Her yaşam alanınıza deneyecek. Belki hatta uğraşmadığınız konuları, uğraşmadığınız alanlarla biz size buradan bilgileri verecek. Çok bilgilendirici bir açılım, sizin perspektifleri ilgili nerede ne yapabilirsiniz bakalım. Arkadaşlar buradan sizde ne isteyeceğim bu burcu, kendinize göre bir zaman belirleyin. Mesela bir ay içerisinde, 2 ay, 3 ay alın ki bakalım bu zamanla size nasıl perspektifleri ortaya çıkacak. Bu astrolojik evleri bir bilgileriniz varsa bilirsiniz bu ne kadar detaylı açılım olacak. Biraz uzun sürecek. Onun için herkes kahve çayınızı tazelesin ve başlıyoruz. Bu açılım Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum ki sizin enerjinizi burada alabilelim. 12 astrolojik ev belirlediğiniz zaman içinde bakalım kartlarımız bu zaman içinde sizin için nasıl bir bilgileri verecek. Evet, birinci ev arkadaşlar bu sizsiniz. İkinci ev kariyer ve para ve değerler evi. Üçüncü ev kardeşler, iletişim, öğrenme, araçlar evi, yakın çevre. Dördüncü ev anne baba ev, sizin yaşadığınız ev ilgili evi ve kökenler ilgili ev, duygu evi ayrıca. Güvenlik evi daha doğrusu. Beşinci ev arkadaşlar bu aşk, yaratıcılık, eğlence ve çocuk eviniz. Çocuk evi, çocuklarla ilgili burada bilgi vereceğiz. Altıncı ev kariyer, iş, sağlık, hizmetler. Tabii ki burada kişisel hedefler bu ev içerisine de girer. Yedinci ev ortaklık, evlilik evleri. Sekizinci ev değişim evi, cinsellik evi. Burada sonları, bitişleri bakalım var mı size? Dokuzuncu ev yabancı ilgili konular, hukuki konular ve uzun yolculuklar. Bu dokuzuncu ev. Ve 10. ev Kariyer, sosyal, toplumsal rol, hedefleriniz ve statüs eviniz ve 11. Ev bu şey olacak. Çevre, arkadaş evi. 12. Ev karma evi. Bu kadar bakar mısınız? Sıymadı. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Siz, sensin. Boğa burcu. Bu belirlediğiniz zaman içerisinde nasıl görünüyorsunuz? Fiziksel görünüşünüz ve insanlar sizi nasıl gördüğünüze bakalım. Kılıç dörtlüsü. Ay bak size öyle söyleyeyim. Bu ne bu enerji? Birazcık görünüyor ki sanki yorgunsun. İnsanlar seni yorgun görüyorlar. Mutlaka bir dinlemeniz ihtiyacın olacak bu. Hatta belki bilmiyorum. Değişim yok sizde mesela. Hatta belki şimdiye belki bir değişim yapmışsın. Fiziksel değişim mesela, herhangi estetik ameliyatlar mı yapmışsın bilmiyorum. Bu süreçte tedavi görebileceğine, iyileşme sürecine gibi girmişsin olabilir bak. Evet, sen genelinde bir lidersin bak. Lidersin. Başarılı bir kişisin. Savaşçısın. Ve bu süreçte bak bu yorgunluk, bu sağlık sorunları da kurtulacağınıza ve insanlar seni nasıl görecek? Lider olarak seni görecek. Başarılı bir kişi olacak ve insanlar senden örnek alacak Boğa burcu. Evet, bir durgunluk bir süreç geçirmişsin. Sıkıntılar vardı. Bu yorgunluğu o süreçte atlatacaksın. Sen bir lider olarak olacaksın ve insanlar senden hayranlıklar duyacaklar. Sen bunu nasıl başardın? Sen nasıl böyle değişmişsin? Nasıl böyle değişmişsin? Bak lider kartı sana zafer görünüyor. Sen başarılı bir kişisin ve insanlar sende örnek alacaklar sana, öyle söyleyeyim. Para durumu. Para durumu, değerler evi. O para geliyor arkadaşlar. Para geliyor. Video harcamaları. Evet, şeytan kartı, bu para ne bileyim yasal, yasa dışı para geliyor. Ya da bu para geliyor, bu fazla harcamalar yapıyorsun, para israf ediyorsun. Ya şeytan kartı arkadaşlar para önünde iyi aslında. Nasıl iyi? Evet, biraz mesela faizle para alıyorsun, faizle bir şey yatırım yapmışsın. Biraz yasa dışı gibi bu yatırımlar ya şeyde nasıl diyeyim? Ya paranı çekiyorsunuz bak arkadaşlar. Sana öyle söyleyeyim. Bu süreçte paranız var. Nasıl geldi önemli değil. Değil mi? Bu para geliyor görüyorum. Birazcık harcamalardan olabilir. İsraf var. Fazla gerektiğinden fazla harcıyorsun. Gerekli fazla para gereksiz yerlere gidiyor.
Para geliyor bak. Aslında para şeytan kartı aslında şeytan oğlak burcu toprak enerji ne demek burada? Para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Paranızı çekiyorsunuz. Böyle potansiyeliniz var bu süreçte. Ne bileyim, nerede yaparsanız yapın. Nerede o para kazanırsınız kazanın. O para gelecek size. Yeter ki doğru yerde harcayın bu parayı. Ev, üçüncü ev arkadaşlar ne demek ki? Kardeşler evi, iletişim, öğrenme, araçlar, böyle kısa mesafeli. Arkadaş, kardeş ilgili iletişim, herhangi sıradan bir iletişim var. İletişim her şey olmazsa gibi görünüyor. Özellikle bir kardeşinize bu süreçte bir şey mi, söz mü verdiyseniz sözünüzü yerinize getirin. Genelinde iletişim, rutin hayatınıza aynı devam ediyor bak. Rutin hayat. Evet, burada yeni iletişim, belki yeni bir şey senden merak uyandırabilir, yeni bir şey öğrenmek isteyebilirsin. Belki yeni bir kurslara, bir aktivitelere, bir faaliyetlere katılmak istersin bu süreçte, belirlediğiniz süreçte. Okullarla öğrenme süreci ilgili her şey yoluna gittiğini gösteriyor. Araçlar ilgili bak. Herhangi araç bu süreçte değiştirmek istiyorsa araç bu süreçte de araçlar değişemeyecek. Bak, arabanı değiştirmek, telefonu değiştirmek, başka bir şeyler değiştirmek istersen bu süreçten değiştirmeyin. Böyle bir niyetin varsa değiştiremeyeceksin. Bunu erteleyeceksin. Kısa yolculuklar, evet, herhangi bir kısa yolculuklar bir sıkıntı yok. Her şey olması gibi yürüyor. Dördüncü evi, anne baba evi, kendi eviniz, yaşadığı eviniz. Bakalım. Oo, adalet kartı ve evet, bu süreçte anne babanız varsa belki sorunlar yaşıyorlarsa boşanmalar gerçekleştirebilir. Anne baba boşanacak, anne baba evlenebilir. Bekar olanlar varsa evlenecek bu süreçte. Anne baba ilişkilerde biraz sorun yaşıyor olabilir. Bunlardan uğraşacaksınız. Ve kendi eviniz. Kendi eviniz arkadaşlar bu ne? Bak bir hukuki işlemler görüyorum. Ev alakalı hukuki işlemler. Belki ev satacaksın. Herhangi ev ilgili davalarınız varsa bu davaları çözülecek. Alacaksın, satacaksın evlere bu süreçten olabilir. Bak her türlü hukuki işlemler var. Adalet sizin yanında. Adaletli olun. Sisteme göre hareket. Bak özellikle bir ev satın alacaksınız ya da satacaksınız. Sistem neyse, hukuk neyse ona göre hareket edin arkadaşlar. Ev alakalı davalarınız varsa bunu çözebileceğinizi gösteriyor. Memleket, miras konular. Miras konular çözüm, miraslarınız varsa miras, aslında 8. ev miras da burada herhangi bir ev alakalı sizin ev ilgili Mesela bir dava olabilir, mesela miras paylaşmalı. Öyle, bu da her şey hukuka göre olmalı. Dördüncü ev. Memlekete dönmek isteyenler varsa evet belki memleketine geri döneceksiniz. Bak eviniz var. Bu süreçte gideceksiniz. Güvenlik sizin için adalet olacak. Güvenlik sizin için adalet. Sistem, hukuki sistem. Beşinci ev yaratıcı, eğlence, aşk, çocuk evi. Bakalım. Aşk, çocuk evi. Çok güzel. Bu beşinci evde o belirlediğiniz süreçte çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Bak aşk, bekar olanlar için bak size öyle söyleyeyim. Yeni bir aşk, ateşli bir aşk bekliyor size. Kim geliyor? Bir ateş grubu kişi hayatınıza giriyor. Boğa burcular. Çocuk evi, çocuklarla ilgili eğlence, bak çok bu süre belirlediğiniz süreçte eğlenceniz bol olacak. Çocuklarınız varsa çocuklarla beraber eğleneceksiniz. Eğlence parkına gideceksiniz. Tatiller evi, belki bu süreçte birileri de tatile gidecek. Bak yiyorsunuz, içiyorsunuz, her şeyden keyif alıyorsunuz görüyorum. Çocuklarınızla ilişkiler çok iyi. Evet, çocuklar bir ateş kralı. Çocuklarla nasıl anlaşabiliyorsun, onları iyi yönetebiliyorsun. Bu da her şey beşinci, bu belirlediğiniz süreçte aşk evi, yaratıcılık evi, her şey yolunda. Yaratıcısın. Yaratıcı gücü kullan. Bak istekleri hayal et. İstekleri peşine için, hayali için bir planları kur. Başarılı olacaksın. Bak, aşk evinde bir başarı görünüyor. Altıncı evi, sağlık evi ve kariyer, iş evi. Evet, buradan görüyorum bir mülakatlar gerçekleşebilir. Sağlık ilgili fiziksel değişim. Bak burada dediğim gibi bir sağlık sorun yaşamız dediğim yorgunluk vardı. Ve buradan bir hayatınızda bir kargaşa vardı. Mesela bir dengesizlik vardı. Ve bu dediğiniz süreçte bu da fiziksel değişim yaşayacaksınız. Ne demek? Bir iyileşme süreci gireceksiniz. Şifa. Şifa kartımız çıkıyor. Sınavlar, bak rekabet, iş ilgili rekabet çok olacak ama sen daha iyi olmaya çalışacaksın. Çünkü bak rekabetiniz kişilerle, rekabet potansiyeliniz de yüksek. Vereceğiniz iş ilgili vereceğiniz kararları, yapacağınız işleri hepsi sizin için doğru yol, doğru şeyler yapacağınızı gösteriyor. İşe girmek isteyenler varsa bu süreçte iş bulacaksınız. Bak sizden burada yıldız kartı. Evet, gireceğiniz işle çok rakip olacak ama bundan görünüyor ki her şey, bak yıldız senin yanında duruyor. Başarı sende. İşe gireceksiniz. Daha ne söyleyebiliriz? Hizmet. Hizmetle ilgili birazcık herhangi bir hizmetle ilgili Kargaşa var birazcık görünüyor. Şimdi 7. ev ortaklık ve evlilikler evi bakalım. Bu da sorunlar görünüyor. Evlilik herhangi bir ortağıyla sorunlar olabilir. Uzun zaman bazı sorunları, bu kişi sana yaptığı yanlışları sıkıntı görünüyor. Ve evlilikler içinde arkadaşlar baskı altındasın. Şiddet var, baskı var, güçlü bir baskı görüyorum. Sorunlar var. Ve buradan arkadaşlar bu sorunlar bak, evlilikler bu süreçten bu sorun üstüne çıkabilirsin. Yeter ki istekli ol. Evlilikle, ortaklıklar yaşadığınız sorunları üst üstüne çıkabilirsiniz. Yeter ki istekli ol, ister ki bunları çözmeye çalış. Onları içine biriktirme. Ve güç kartı bu doğru iletişimle, bu evli olduğun insanlara, ortaklık kurduğun insanlara doğru iletişimden doğru iletişimde bu bak bu sorunlara şefkatli, nazik olursun. Bu sorunuza evli olan insanlar, ortaklık olduğun insanlara sorunu çözeceğinize. 8. ev arkadaşlar, 8. ev bize dönüşüm evi, değişim evi, cinsellik evi. Evet, aşıklar kartı görünüyor. Ama denge. Burada şimdi bak aşk ilişkilerde bazı değişimler olabilir değil mi? Birler nasıl bir ilişki sonuna erebilir. Yeni bir ilişki başlayabilir ama daha sağlıklı, daha uzun vadeli bir ilişki başlayabilir. Birazcık aşıklar kartı. Bazı bu değişimler neye bağlı olacak? Sizin vereceğiniz kararları. Sizin vereceğiniz kararları bu değişimlere bağlı olacak bu süreçte, belirlediğiniz süreçte. Tabii cinsellik konusunda bu da çok hareketli değil ya. Herhangi aynı şeyler devam ettiğini, aynı hayatınız devam ettiğini gösteriyor. Ve dedim değişim, bitişler, yeni dönüşler, yeni başlangıçlar ve her şey sizin kararlara bağlı olacak. Devam ediyoruz. 9. ev yabancı, yurt dışı ilgili konular, uzun seyahatler ve yüksek öğrenim evi. Evet arkadaşlar, yurt dışına özellikle çıkmak isteyenler varsa, iş arayanlar varsa bu oradan işini bulabilirsin. Bak yurt dışına gelecek bir güzel bir haber. Bu süreçte kendi işiniz varsa yabancı firmalarla bir anlaşma yapabileceğinize, bazı çabalarla, ortaklık evler, evet, bazı çabalarla, sizin çabalarla, yabancı firmalarla bir anlaşma yapabilirsiniz. Evet, ya, buradan görüyorum seyahatler, uzak uzun seyahatler ilgili bir haberleriniz var. Güzel bir haberler var. Bak mesela yurt dışına okumak isteyenler varsa, evet, bu bir sponsorunuz bulup Böyle bir şey yaptırmanız gerekiyor. Belki vize almanız gerekebilir. Belki ne bileyim herhangi bir sınava girmeniz gerekir. Bak girebilir bak. Belki aklınızda yok ama buradan bir bu belirlediğiniz zamanla böyle bir perspektifleriniz var. Bunu alacağınız güzel haberler görünüyor. Yurt dışına ilgili, yüksek öğretim ilgili. Evet, daha çok hareket yok. Daha çok belki ticaret yapıyorsun. Yabancı firmaları, yabancı müşterilerle olabilir. Şimdi 10. ev kariyer, statüs eviniz, kariyer ve kişisel hedefleriniz. Başka toplumsal rol. Evet, kariyerle ilgili burada güzel bir teklifler gelebilir sana. Kariyer ilgili teklifler. Senin için yeni şey, yeni alanla, yeni işinde yükselebilir. Kariyer yapabilme bir teklifler olabilir. Bir proje üzerine çalışırsa bu da seni kariyerine yükseltebilir bak. Burada da başarı görünüyor. Arkadaşlar ayrıca statüs değişikliği, yeni bir şey görünüyor. Bak bekar olanlar belki evlenecekler. Statüs değişikliği. Bak yeni bir bak bekar olan bak bu süreçte değişeceksiniz. Yeni bir şey. Hadi birileri boşanacak da olabilir. Bak yeni bir şey. Hayatınıza yeni bir şey çıkıyor. Toplumsal rol, evet toplumsal rol çok ciddi bir rolü yok senin burada. Evet bir yardım işlerden, hayır işlerden uğraştığınızı gösteriyor. Hedefinize ulaşıyor musun? Hedefinize bak ulaşmak için yeni bir planlar, yeni bir şey ortaya çıkıyor. Yeni bilgiler alacaksınız görünüyor. Hedefinize ulaşmak için. Daha bir başarı yok burada. 11. ev, çevre ve arkadaşlar evi. Evet, çevre ilgili sıkıntı yaşıyorsun. Çevresel ilgili sıkıntılar olabilir. Ani değişimler, ani sarsıntılar Boğa burcu. Çevre ilgili sıkıntı arkadaş. Arkadaş çevre ilgili sıkıntı görüyorum. Stres. Bilmiyorum neden. Bu neyle kaynaklanan bu çevre ilgili sıkıntı? Bak bir kule var, bir yıkım var. Doğal sebeplerden dolayı. Böyle biraz çevre ilgili sıkıntı var. Karma evi bakalım. Karma evi arkadaşlar. Karma evi geçmişinize dair bak birileri ne de olabilir. Eskiler birileri sana bir yalan mı söyledi? Ona gelir sana bak telafi etmek isteyecek. Pişmanlık görüyorum. Size yalan söyleyen insanlar varsa hayatta bunlardan pişmanlık. Gelecekler, özür dileyecekler. Ve senin burada bir geçmişine dair bir yanlışlar vardıysa, sorumsuzluklar vardıysa bunları düzelt. Düzeltirsiniz, iyi olacak. Karma sonuçta. Karmanızla temizlenirsiniz. Karmayı temizlenirsiniz. Onun için arkadaşlar bugün de açılımı sona erdi. Boğa burcu inşallah sıkılmadınız. Sizin rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Mutlaka beğeninizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.